Siyasal İslamcılık nedir biliyor musunuz? Babası burada Filistin'e dua eder, yurttaşlar oy toplar, oğulları İsrail'e gemi gönderir, kasaları doldurur. Siyasal İslamcılık budur. Burada sözde Filistin'e sahip çıkıyoruz, Gazze'li mazlumlar, öbür tarafta İsrail'den kasanıza giren milyon dolarlar. AKP dini, imanı, ahlakı sadece ve sadece para olan bir çeteden ibarettir ya. Şimdi sokaktaki hamburgerciler, kahveciler, oturup yemek yiyen yurttaşlara güya İsrail mallarını boykot ediyoruz, oturmayın burada falan diye kendi çocuklarını oralara gönderiyorlar. Öbür tarafta milyonlarca liralık ticaret anlaşmaları devam ediyor. Şirket diyor ki biz yaptık ama şu tarihte anlaşma yapmıştık, onun için gönderdik. Kardeşim gönderdin mi sen? Gazze bombalanırken gemin oraya gitti mi gitmedi mi? Peki bu şirketin ortağı, bu şirketin sahibi Burak Erdoğan'ın ortağı mı değil mi? Aynı adreste iki tane şirketiniz var mı yok mu? Burak Erdoğan kendi ortak olduğu şirketin adresi olarak sizin yerinizi verdi mi vermedi mi? Neden? Ne zaman yapıyorlar? Gazze bombalanırken, çocuklar katledilirken.